Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere alışveriş videosu çekiyorum. Ve yanımda bir konuk daha var, gel.
Selam.
Kuzenim Zeynep. Şimdi alışverişe gidiyoruz. Uzatmadan devam.
Gelin. Yanındaki bir tane daha konuku söyleyecek miydin?
Onu da söyleyelim. O da İbrahim. Zeynep'in kardeşi.
Bence buradan çıkalım. Burası oyuncaklar.
Burası oyuncak arkadaşlar. Biz kırtasiyeye geldik.
Ben ya da ben saklan baba al şunu, ben birazcık şu toplarla oynayacağım.
Şöyle yani buradan da bir şey almayacağım yani.
Toplarla oynayacağım.
Bunlar oyuncaklar. İçeri giriyoruz.
Birazcık toplarla oynayacağım ben.
Yo yo topu koy oğlum.
Zaten olmuyor.
Aa, bak bu 12 TL'ymiş. Eskiden orada 60 TL'ye bulduğumuz şey burada 12 TL.
Sekmiyor ya.
Ama gene de ben bir gezeceğim. Ondan sonra kararlarımı veririm.
İbrahim yola kaçırma.
Aa bak çok güzelmiş.
Zaten sekmiyor.
Ama 8.50 kuruş.
Çok güzel.
8 lira 50 kuruş. Hemen devam ediyoruz arkadaşlar. Çünkü burada oyalanmak istemiyorum. Bir an önce
Ama çok tatlı ya. Kalem yeri nerede? <laughs> Kalem. Kalem yeri nerede?
Zeynep bir gel, bir şey göstereceğim sana.
Tamam göster. Ama slime almaya gelmedik. Almaya gelseydik yapardık.
Evet, bu yüzden keşke slime almaya gelseydik. Çok güzel olurdu.
Ayşe'cim bence şu tarafa gidelim. Şu tarafta acayip güzel şeyler var.
Tamam, o tarafa gidelim arkadaşlar. Bakın burada da kurşun kalem reyonu var.
Bence bunu al Ayşe. Bu çok güzel.
Aa, bundan daha.
Baksana hem de içinde oyun şeyi de var.
Ondan bende var. Gerek yok. Bu neymiş?
Ben bir tane alacağım.
Bu ne?
Ben bir tane almak istiyorum.
Kalem tıraş. Zeynep, kalem tıraş çok güzelmiş.
Kar küresi.
Bakın arkadaşlar burada.
Bu arada.
Bir tane mi?
Bitirin. He.
Şuradan silgilere bakalım.
Şurada biraz kalem var.
Bari bir tane, bir tane, bir tane defter.
Bundan alacağım.
Ya bir ihtiyacımız bir taneyle ne yapalım? Arkadaşlar burada renk renk silgiler varmış. Beğendim bunu ama almayacağım.
Ben bir tane alacağım bunu.
Bir tane. Ahmet baba neden bir tane? Bir iki tane olsaydı bari.
Ya da ben...
He?
Bu ne? Baba bu ne?
Bir tane mi?
Silgi.
Bir iki tane olsaydı bari.
Alın, karar verin mi alın gidelim.
Tamam. Bir tane mi?
Sadece bir tane olmasın baba. Başka bir şeyler de alalım.
Bir tane olmaz.
Bizi ister misin?
Ben bir
Gelmek istemiyorum.
dedem istediğimizi aldırmıyor çünkü. Neyse hadi gelin devam edelim. Arkadaşlar.
İki tane mi alacaksınız?
Yani ben iki
Bir, iki, üç tane alırım.
Yo, 5 tane alalım. Hı.
olur.
Ya sesim çıkmıyor baba.
İbrahim. Koy oğlum onu yerine.
Ben istiyorum.
Tamam, düzelt koy. Oyunu.
Arkadaşlar kırtasiyede de yüzükler varmış. Şimdi devam edelim hemen.
Ayşe. Bu video işini kapatıyorum.
Devam edelim. Gelin arkadaşlar. Şöyle ben kendim göstermeyeceğim. Reyonları gösterelim hemen arkadaşlar. Şöyle defterlerimiz var. Hemen arka tarafı da gösterelim arkadaşlar. Bitirelim. Devam et. Defter, kalem, silgi alıp bitirelim arkadaşlar. Aa, çok güzellermiş ama ben buraya kırtasiye alışveriş almaya hemen şunun içine bakmak istiyorum arkadaşlar. Güzel. Hemen atıp birkaç tane daha arayalım. Burada yani bana göre bir şey yok. Bir dakika, baykuş nasılmış içi? Hemen şöyle bakıyorum. Açık kalan yok mu? Bunun içi görünmüyor. Bir de bu tarafa bakıp hemen reyonlarımızdan almaya baş. Arkadaşlar hoşuma giden şu an bir şey olmadı. Bayağı hoşuma giden oldu. Ve sadece 3 tane alabiliyoruz. Ben bir tane kalem alacağım. Önce arkadaşlar. Kalemimi size göstereceğim. Şöyle. Seçiyorum. Hep sence neler alalım?
Bence bunu al. Bak bu çok tatlı.
Uçlu kalem mi?
Evet, kurşun kalem ve burada var. Sana da vereyim.
Uçlu lazım bana, uçlu.
Bu uçlu zaten, uçlu aynı zamanda kurşun. Sana vereyim. Ayşe'cim, bu da onun pembişkosu.
Tamam, alayım ben onu.
Aynısının pembesi yani, bir fark yok.
Arkadaşlar bir tane kalem aldık.
Çok tatlı.
Kalem bu olsun. Silgi ne alalım?
Silgi bence şu çeşit alalım bence.
Bence de, çünkü orada bir sürü silgi var. Ben seçeceğimi seçtim. Gel gör sen de. Pembe silgiden alacağım ben. Çok tatlı.
Ben de mor alacağım. Bekle. Ben de mor alıyorum.
Aldığımız şeyler. Defter alalım mı bir tane de?
Alalım.
Hakkımız bitsin.
Alalım.
Yalnız ya.
Bir tane, bu arada kalem ikiye çıktı. Bu silgi olduğu için bir şey olmuyor.
Tam kalem. Gel ben diğer kalem olarak ne alacağız arkadaşlar? Yani ben kalem olarak diğeri şu ojeli.
Ben de.
Ay ben aldım.
Abi bir dakika, böyle şey mi alacağız? Bunların bir tanesi mi ki? Ha?
Evet, üstüne yazıyor ya.
Bir tanesi mi sadece?
Zeynep ben bundan almıyorum o zaman.
Evet.
Çok pahalıymış. Ben gazlı ne alabilirim ki arkadaşlar? Gazlı boya seti yok.
Ayşe bence şunu al.
Ben de
Bak şuradan al.
Gazlı boya seti arıyorum ben. Gazlı boya seti.
Gazlı bunlar. Hepsi. Veya bak gel gel gel. Bunlar çok tatlış ve şekerli. Bak şöyle gösteriyorum sana.
Aa tatlış. Ama iki
Bunlar ne kadar ki?
55.
Uuu.
Çok pahalılar Zeynep. Aynen ben. Hemen şuna bakıyorum var. Bu kaç liraymış? Bu kaç lira? Bu 8 lira mı? Arkadaşlar şunu soracağım. Bu kaç lira abla? Şuna bakalım şöyle. 15.
Ayşe baksana bir şey gör.
115.
Bu mu?
Bu 110.
Aba. Bence o pahalı. Bak ama bence şunu al. Böyle pasır parlak.
Ben defterimi seçelim önden önce çünkü gazlı kalemler fiyatları biraz uçuk gibi geliyor bana. Hemen şöyle arkadaşlara da gezdiriyorum reyonları ama şu anda ya
Ayşe baksana burada geçici dövmeli.
ben yapamam, annem izin vermez. Zeynep gelsene be.
Neyse.
Aslında çok güzel stickerlar var ama Ahmet baba izin vermez.
Ya sticker'ı boş ver. Ne? Hem de ne işe yarıyor?
Sen ben kullanıyorum, sen kullan.
Ben de yarıyor.
Zeynep.
Ben de kullanmıyorum yani.
Ben bunu çok sevdim. Çok tatlış.
Ama yani çok şey değil. Ve ne kadar onu bile bilmiyoruz.
Seçeyim.
Bir de o var. Şey olursa.
Aa, burada da varmış.
Evet. De bunlar şey defteri Ayşe'cim ya. İçine şey defteri bunlar. Neydi işte hani mesela bu normal not defteri böyle olur.
Bu ne defteri? Not defteri. Bakayım.
Kare böyle küçük olacak.
Arkadaşlara da göster. İçine de göster arkadaşlara.
İçleri böyle.
Tamam.
Ya yapma baba, korkutuyorsun.
Aa. Ahmet baba.
Dur biraz da ben çekeyim de yüzün gözüksün.
Tamam sen bana beni çek arkadaşlar. Gel. Gelin arkadaşlar.
Gel ben sana götüreyim.
Ben bir tane seçtim aslında. Gel buraya gel.
Tamam gidiyorum.
Burada varsa burada.
Ama burası köy yeri.
Yo, defterler burada da var.
Ay. Ayşe çok güzel tokalar var ama toka almaya gelmedik işte sorun.
Kırtasiye diye geldiğimiz için kırtasiye şeyleri alacağız. Bak bu
Arkadaşlar bunu al diyorum Ayşe'ye, beğenmiyor süpsinde. Onlar kocaman. Onlar ne biliyor musun? Onlar bizim gibi.
not defteri arıyorum gel.
Gel ben sana bulayım not defteri. Çünkü ben bayağı gördüm.
Parlak bir.
Bak bak şurada bir sürü var burada ya.
Burayı bana niye göstermedin? Hadi çek arkadaşlara bir güzelce. Ben bir çekeyim.
Dur dur arkadaşlar böyle. Çok güzel bir şeyler var. Arkadaşlar ben bunu çok beğendim. Ama Ayşe'nin beğenisi farklı belki.
Aynen ben senden daha. Sen hangisini seçtin? Ben bunu seçtim.
Tamam mısınız?
Değiliz.
Ben hayır daha seçmiyorum.
Niye değilsiniz?
Ben defter seçemiyorum. Bu ne? Bu da güzelmiş ama ekranı güzel değil. Öf, bir defter seçemedim. Kafam karıştı.
Bu da çok büyük bir defter yani.
Büyüklüğüyle alakası yok. Çok renkli.
Bir de yani.
Bir dakika, bu ne?
O da defter de bunlar bu birazcık çocuksu gibi.
Aynen.
Ama bu çok tatlıymış.
Aa, bak burada siyah beyaz.
Ama o Trabzonspor.
Aa bak burada bir şey var mesela, ben bunu mu alsam ki?
Zeynep. Yani bence o simli defteri alma çok parlak.
Ben bunu mu alsam ki? Ama bu da pahalıdır ya.
Çok parlak defterler bunlar.
Evet, bence ben şunu alayım.
Güzel.
Sen de bak aşağıda da.
Aynı defter alalım mı?
Aa bak sen lollü aldın ya. Lollü al, takım olsun.
Aynı defter alalım mı? LOL'ün hangisini LOL'ü aldım?
Yani sen lollü şeyde. Ha bence bunların ikisini de aynı alalım.
Aynen, çünkü çok güzel değiller mi gerçekten?
Evet.
Bir dakika, aynılar mı bakalım.
Aldım.
Bu da kazıklanmayalım, en iyisini alalım. Bir şuna da bakayım, en iyisini alalım. Sen de bak.
Ha, en kalını hangisi? Bak bu daha kalın, bu daha ince. Bence ben bunu alayım, sen de inceyi al. Çünkü benim yazdıklarım daha çok oluyor. Ödevlerim senden fazla geliyor.
Yo, bu da kalın. Zeynep sence bunlardan da alalım mı?
Bence bundan al yeter. Çünkü onlara girersek israfa gireceğiz.
Boya kalemi alacak mısın sen?
Ben evde bir sürü var. Bir sürü. Şimdi o
Bence bir tane gazlı kalem almalıyız.
bir tane, evet bir tane alınır şimdi yani.
Aynen abla.
Dur bekle. Ayşe'cim bir dakika dur.
Pembiş.
Ama o
Hagi Vagi buldum.
Ama o kutulu.
yani gazlı değil o işte.
Hagi Vagi boyama kitabı buldum.
Arkadaşlar göstersene arkadaşlar. Hagi Bagi bulmuş.
Arkadaşlar Hagi Vagi.
Yani bula bula Hagi Bagi bulmuş gene.
Bu elimdeki boya değil bu arada, silgi.
Kendi tarzında.
Arkadaşlar ben bir tane ok
Hmm.
Ben buraya koyacağım aldıklarımı.
aldım. Ok.
Renkli renkli silgi. Ben de aldıklarımı koyayım. Yani boşuna.
Biz aynı aldık.
Okum nerede baba?
Defteri aynı almak.
İki taneydi, üç tane almışsınız.
Baba benim okum.
Hangisini almayacaksınız?
Baba benim okum.
Aa ya.
Tamam.
Baba benim okum nerede?
Hadi bunları verelim.
Tamam, bunları mı alacaksın? Sen de bunları alacaksın.
Evet.
Sen de bunu alacaksın. Bir tane daha al.
Ben bir tane daha mı aldım?
Onu mu alıyorsun? Ok. Ne yapacak oku?
Aa, bir dakika, biz bir tane şey kalem alacaktık.
Fırlatacağım başka ne be?
Neydi? Aa, şurada.
Bir tanesini koymak istiyorsan koyabilirsin.
Yok yani.
Ben boyama
Hayır. Ben takım yaptım. Arkadaşlar ben takım yaptım.
bundan alacağım ben bir tane boyama.
Pembiş. Yani silginin kapağı da pembiş.
Ben takım yapmadım.
Bakayım bu da pembiş. Ben pembiş takım yaptım ama kalemlere biraz daha bakıyorum.
Ben burayı gösteriyorum. Ya bunlar. Ya bunlar işte.
Lollu kalem.
Böyle ama o kurşun.
Bunların fiyatı nedir?
Biz şey arıyoruz.
Hayır, uçlu.
Bunu alacağım.
Bir dakika bakayım. Ama bu çok güzelmiş. Ben bunu alıyorum.
Ama
Değiştiriyorum Zeynep. Bu da pomponlu.
ya
Zeynep. Takım yapacağım ben.
Bir de Hagi Vagi buldum. İnşallah meyve lollu silgi buldum. Hagi Vagi'yi biliyor musun?
Hagi Vagi gibi. Hagi Vagi. Hagi Vagi.
İbrahim.
Hı?
O zaman
Efendim baba. Hı?
Lolli silgiye en çok benzeyen silgi bu pembe silgiydi.
Evet. Ama birazcık korkunç. Onu
Ben de bu yüzden bunu aldım. Ben takım yaptım.
sana Polo'da.
De bunu nereden aldıysan geri koy. Ben nereden aldığını bilmiyorum.
şurası.
Bak bazılarda da 50'lerde.
Şuna ulaşamadım baba, atamadım.
Getir gel.
Gel gel. Bazı şeylerde oluyor.
Ben koyamadım, sen koyuver.
Ben bak sana çok güzel bir kalem buldum.
Bunu nereden aldın?
O tarafta bak.
Mavi, yeşil.
Ben mavili.
Ey, pink, pink, pink.
Ha, Hagi Vagi gibi mi?
Pink, pink.
Hem Hagi Vagi demişken Hagi Vagi oluyor.
Aa evet, şey işte küçük bir tane alsam mı?
Oynayabiliriz.
İbrahim.
Ben çok mu pahalı?
Pahalı. Hı?
Ama bir dakika, tam renkleri var mı bakayım? Ver onu bana. Ama bunun tam renkleri yok.
Bazı kalem var.
Kırmızı lazım.
İstersen
Ama kırmızı var.
gel gel bak burada şey kalem var.
Evet.
Ne? Bundan alalım baba. Ne olur. Babam kabul etti.
Neymiş? Küçücük ama buna gerek yok.
Ne yaptınız?
Buna gerek yok.
Ne kadar?
Bunu nereden aldıysam geri koymam lazım. Şimdi nereden?
Zeynep'ciğim ver onu bana. Gördün mü onu?
Şurada.
Ben o kaldım.
Tamam, dağıtmadan. Hadi sizin hakkınız bitti zaten.
Yani.
Aynen bizimki bitti.
Herkes 3 tane aldı gidiyoruz.
Son bir şey daha alamam.
Alamazsınız.
Son.
Fenerbahçe ezik.
Alamazsınız tabii.
Son.
Baba Fenerbahçe ezik.
Bunları mı aldınız?
Baba Fenerbahçe ezik değil mi?
Bu benimki, o da
Ben takım yaptım.
Baba Fenerbahçe ezik değil mi?
Dedik tabii.
Kes sesini.
Fenerbahçe ezik değil mi Ayşe? Yok. Fenerbahçe ezik. Fenerbahçe ezik değil. Ben Fenerbahçe'yi seviyorum. Fenerbahçe Karagözü.
bence çok güzel.
Ne oldu oğlum? Aynı delik mi? Sen olsan hangi? Sana bir seçenek sunacağım. Sen olsan dondurmacı mı, dondurmacı Rozunu çizmek isterdin yoksa Hello Neighbor?
Dondurmacı var.
Ha.
İbrahim bu nasıl bir şey?
Göstereyim mi?
Bir dakika bırakıyorum ha.
Ben gösterebilir miyim?
Ver sen onu.
Bir dakika Zeynep. İbrahim bırak da.
Ama uçtan çizmeyeceksin.
Ya, bu neymiş?
Çok sert atma.
Hiç
Ay çok güzel.
o şeyi çok iyi.
Bakamadım.
Bak unicorn bu.
Göndereyim mi?
Gönderiyoruz.
Evet, arkadaşlar.
Gönderdim.
Ayşe ben biliyorum nasıl olacağını.
Arkadaşlar.
Sen bunu takamamışsın ya.
Ay ben biliyorum nasıl olacağını. Ver.
Al tak. Nasıl takıyorsan tak.
Bekle dur.
At sonra.
Şunu şöyle yaptık mı?
Senin bitti mi işin oğlum? Al.
Şunu böyle yaptık.
Sen bu burada durmuyor işte İbrahim.
Bekle. Şunu şöyle yaptık. Sonra
Dur dur dur. Çözdüm olayı.
bak şöyle.
Olayı çözdüm. Gönder.
Ayşe biraz daha gitsin.
Gönder gönder gönder. Hayır verir misin?
Dur çok tatlı.
Ben şimdi istediklerimi gösteririm.
Dur bekle dur. Dur bekle, şunu bir sallasana. Elinde bir salla. Çok güzel arkadaşlar.
Bir dakika bir dakika. Ay değiştiremiyorum ama.
Bir şey diyeceğim. Hayır değiştirme de son bir kez bunu almak istiyorum.
Sor ama izin vermez bence. Gel soralım.
Hangi rengini alacağım? Pembe mi mor mu?
Bir de pembe. Takım yaptığım için. Ama izin vermez işte. Al mor alacaksan.
Dur bir soralım, bir soralım.
Gel sor, gel sor.
Zeynep bunlar şu arka. En arka var ya.
Neslihan Hanım.
Şuradan aldık, şuradan.
Oradan mı?
Defterler burada. Bak hatta aynısından burada bir tane daha var.
Şunların fiyatı ne kadardı?
Burada.
Fiyatı yok da.
Bunlar buradan alındı.
Kaç?
Son bir tane bunu alabilir miyim?
9,5 mu?
Hı?
Hı?
19 da bu.
Son bir tane onun ayakını alabilir miyim?
109.
Niye?
Çok tatlı.
119.
O zaman
128.
Renkli kalem.
öteki silgiyi bırakacaksan ondan al.
128,5 burası ablam.
Hayır. Heh.
Lütfen.
Şu var mı?
Orada ne kadar?
128,5 lira.
Nasıl? Nasıl ya?
Şu da var.
İzin vermedi.
10 da bu.
Aslında ben bunu almak çok istiyorum.
138,5.
Ben çıkartacağım. Eminim.
Ne dedin?
Biz kararımızı verdik bunu almak. Ben ha, izin vermiyorsun çünkü.
Tamam birer tane de ondan alın.
Ya oley! İlk böyle bir babam var. Yani her şeye lütfen deyince her şeye izin veriyor. Aynı değil mi?
Kıyamıyorum. Aynen. Aynısı bak.
Çok güzel.
Arkadaşlar Ayşe'nin suratını görseniz
Evet, biraz önce çektim.
Ay, çok tatlı.
şu an.
Arkadaşlar kelebek.
Ama biz şuraya bıraktık, ikisini birden almamış.
Koyalım hadi.
Şimdi bura 138,5 ablam. Şununla beraber.
Tamam.
İki tane ayrı poşet yapamaz mıyız veya üç? Çünkü biz ayrı şey yapmak istiyoruz. Aynı eve gitmeyeceğimiz. Üç tane ayrı alabilir miyiz poşet?
Alırız alırız.
Şöyle.
Ahmet baba, buradan babaannemle gidiyorsunuz değil mi?
Hı hı.
Ha iyi bari.
Yani aslında Gücüre'ye gitseydik direkt eve geçiyorduk.
Bir de bunlar mı ablam?
Şanslısın.
Aha ikisi de o var.
Ha baba benim uç bitti işte.
35, 35, 70.
Zeynep abartma bence.
Ama ciddi anlamda benim ucum bitti.
276 lira.
Ama bu benim ihtiyacım.
200 geçmesin ya.
Onlar
Baba evde uçum bitti. Uçum bitti.
Başka var mı şey?
Evet, bence bir tane çıkar.
Uçunu başka zaman al.
Tamam.
Zeynep bir tane çıkarttı.
Hayır çünkü o zaman nasıl yazacağım o kalemlerle? Yazamam ki.
Zeynep bir dahakine
Tamam.
Sen çek abi.
alırsın. Çünkü izin vermez.
Temaslı mı?
O kadar çok lütfen lütfen
Var.
Mustafa Bey
lütfen dedi ki.
Ya bir tane dedik, ne o kadar demesin.
Adamın kafası gitti.
Neslihan Hanım şuraya bir
Bir tane
Ay çok tatlı değilmiş ama artık alamayız bitti.
ben göstereceğim arkadaşlar.
Bak bekle. Ay, ben hadi git göster.
Zeynep verir misin?
Dur hadi göster.
Verir misin?
Al.
şey çek.
Ama seni çekseydim daha iyi.
Tamam hadi beni çek. Ama benim gittiğim yerlere gör.
Tamam.
Önce bir şurayı görmek ister misiniz? Bakın çok tatlış ama almayacağım.
A'dan Z'ye. Daha doğrusu bir dahakine dedemle gelince alacağız.
Aynen. Dedem çünkü bir sürü şey almamıza izin verir.
Gözüne görüyor musunuz? Parlıyor gözü.
O zaman şu çantadan bile alabiliriz.
Şu çantadan dediği de o kadar marka bile değil yani.
Hadi gelin. Gelin. Ama en çok kalem var arkadaşlar gerçekten.
Arkadaşlar ay ben şuraları gösterdim de çok hala vazgeçilmez.
Bir tane bir şey göstereceğim. Sen şimdi gözünü kapat.
Göster.
Arkadaşlara bir şey getireceğim. Kapat.
Kapattık. Burayı mı kapatayım?
Oraya kapatma. Sen gözünü kapat.
Tamam.
Hemen ben geliyorum. Bir dakika neredeyim?
Arkadaşlar ne yapıyor bu?
Bakmıyorsunuz değil mi?
Yok bakmıyoruz.
Anneleri alıyor. Üçlü, üçlü
Arkadaşlar bakıyorum. Bakmamış gibi yapmak.
Bakın.
<laughs> Çok tatlı.
Ama alamayız. Şimdi biz buraya
Arkadaşlar şunları gördünüz mü ya? Parlak. Dur hatta yaklaş. Yani böyle uzaktan şey görünüyor. 10 TL.
gelin arkadaşlar. Şimdi bir şey daha göstereceğim buradan.
Orayın tamamını gösterdim ama ben.
Lollo arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Kalem lollo. Ben bundan aldım.
Arkadaşlar hadi gidiyoruz.
Tamam hadi gelin.
Dur bekle son kez mağazayı gezdirelim de öyle gidelim.
Bir dakika. Hadi önce bir şuraya hiç göstermedim.
Oraya onu gösterdim canım, göstermez olur muyum?
Oku falan gösterin mi?
Bakın. Ok falan burada mesela böyle.
Aa şunu göstermedim, şunu bak.
Mesela dergi falan.
Bu çok güzel bir şey arkadaşlar.
Bu okulda satılıyor.
Buradan üf.
Bu okulda öğretmen veriyor.
Evet onu herkes bilir. Hadi arkadaşlar.
Biliyorsunuzdur bence.
Hadi gelin.
Ha, bizim okulda veriyor.
Bakın. Dur bekle gösterelim de son kez. Burası da oyuncaklar falan.
Zeynep bir gelsene şuradaki kalemlere bir bak.
Evet. O kalemin master'ı bende var master.
Gidiyoruz.
Bayağı büyük. Hadi gidelim.
Pirit markası. Dur bekle.
Mağazayı hemen göster Zeynep. Anahtarlıklar da var.
Evet gösterdim o kısmı.
Her şey var.
Ya bu çok tatlı. Bir daha tekrardan gelir miyiz Ayşe sence buraya?
Yok yok arkadaşlar. Ben buraya da şimdi kırtasiye alışverişine bir daha gideceğim.
Memnun oldun mu sen buradan?
Ben bayağı memnun oldum. Slime jeli falan da var.
Çok mu memnun? Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Burada slime'ın boyaları var. Hiç oradaki evimizde hiç bulamıyorduk bu boyaları.
Bakın arkadaşlar.
Bir de burada renk renk var. Baksana bu kadar açık falan yoktu bizim aldığımız yerde.
Gelin ve bakın burada ton ton var.
Gördük gördük.
Lila bile var. Lila lila.
Evet. Ha, çünkü yani gıda boyası bir de.
Dart da var. Bakın arkadaşlar. Gel buraya.
Burada marka. Nerede var?
Dart.
Var, onu gösterdim ya. Gösterdiğimiz şeyleri tekrardan göstermiyorum ben gerçekten.
Suluk.
Dur şu tarafa bir göstereyim de. Ayşe'nin istediği defter buydu ama alamadık. Çünkü bu şey defteri arkadaşlar. Mesela ben de bunu istemiştim.
Yani normal not defteri bakın.
Not defteri değil o.
Normal. Ay not diyorum.
Hani mesela hayatta bilgisi falan olan hocalar defter ister ya, onların defteri.
Aynen ama bizim ihtiyacımız yok.
Evet işte keşke olsa diyen bir kızımız da var yanımızda Ayşe. Ben böyle göstereyim.
Aynen. Keşke ihtiyacımız olsa. Hadi gidiyoruz Zeynep artık.
Evet.
Son olarak şunu göstermek istiyorum arkadaşlar.
Ha, gösterdik onları. Bak tepeye.
Koskoca.
Evet, benim sattıklarım.
Hadi gidelim artık, gidelim.
Hadi gidelim. Ya.
Gel denizden şimdi. Hadi çıkalım.
Geldik. Hadi çıkalım.